Karavanda bebek var, bebek var, bebek var. Karavanda bebek var, bebek var. Minnacık da elleri, elleri, elleri. Küçücük de ayağı, ayağı var. Oh, oh babam. Eğitim anlamında şu an bilmem gereken bir şey var mı Adnan?
Bilmen gereken bir şey yok. Genel kullandığımız detaylar yine. Kasetli tuvalet.
O zaten o, onun evet şeyi benim.
<laughs> Uzmanlık alanı. Evet.
Piri benim.
Ee, onun haricinde yeni bir ürün var sadece.
Hı hı.
Senin karavanda da var.
Evet.
Dışarıdayken iki yüz yirmi U S B ve çakmaklık.
Evet arkadaşlar, karavan kiraladıysanız, kiralayacaksanız bu karavanlarla ilgili bir sürü eğitim videosu var geçmişte. Onları da şuraya bir yere koyuyorum. Yani ben tekrardan bunun eğitimini almak istemiyorum. Ee, ama size de destek olsun diye geçmişteki videolarımıza bakabilirsiniz. Ben direkt yola çıkıyorum Küçük Prens'le.
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim. Esra ile Vera'yı almadan önce gidelim bir oyunumuzu oynayalım. Ödenmeyecek, ödemiyoruz. Ondan sonra yol. Oradan bir mazot parası kurtaralım, çalışalım. Stadın oradaki otoparklar yani bariyer koymuş. İki küsür metre. Ee, bu araç girmiyor tabii. En güzeli Rıhtım'ın oradaki. Eski balon vardı hatırlarsınız. Balonun oradaki otoparka girebilirsiniz. Bin araçlık İspark'a ait kocaman bir otopark var. Hadi bakalım, geç kaldık. Provaya geç kaldım. Geç kaldım dedim ama yönetmenim de yoldaymış.
Ha.
Karşılaştık, iyi oldu. <laughs> Karavana yer bulamadım da.
Nasıl?
Aşağıda karavan <laughs> İspark'a çektim.
Ha doğru.
Evet.
Otopark çok zor burada.
Evet. Buradan yola çıkacağım.
Nereye?
Güney'e. <laughs> Evet.
Aa, bayağı.
Evet.
Ay çok güzel. Güney nere?
Güney işte Antalya, Kaş, Maş orada.
Vay vay vay. Hadi bakalım.
Ee, sıcağa gidiyorum.
Vallahi gitmek lazım sıcağa.
Merhaba. Evet ya.
Vay!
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 Ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çekimlerdesin.
Tabii YouTuber'ım ben ya.
Aynı anda görüyorsun bizi.
Evet ya. YouTuber İlker'im ben.
Dekorumuzu göster.
Eğleniyor muyuz Esra Mira? <laughs> He? Dağın başında kaldık.
Aynen. Bunu da yaşayacakmışız.
Evet. Vera'nın ilk uzun seyahati. Evet, öndeki otobüs de kalktı herhalde, biz de gideceğiz. Hadi bakalım.
Vallahi de en az dört beş saat buradayız emindim yani. Sence?
Bence de. Rota değişti. Rota yeniden oluşturuluyor. Müthiş bir kar fırtınası, tipisi, ne bileyim buzlu yolu. Aklınıza karla ilgili ne geliyorsa hepsini yaşadık.
Çok uzun zaman, yani çok uzun yıllardır ben böyle bir şey görmedim bu arada yani.
Bozüyük'e, Bozüyük kavşağına yedi saat, yedi buçuk saatte geldik ya neredeyse. Küçük Prens zorlu başladı yolculuğuna. İstikamet Ege. Neresi bilmiyoruz.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz öyle bakalım. Küçük Prens ne badireler atlattı be ilk yolculuğunda. Bu bölüme bir başlangıç yapamadık. Herhalde güzel şeyler göreceğiz. Onun ceremesini çekiyoruz şu anda. Rota birdenbire değişti. İşte hava şartlarına göre zorlamamak gerekiyor arkadaşlar. Baktık güneş yine Ayvalık tarafında var. Yine oraya kaçtık. Memlekette sadece güneş Ayvalık tarafında vardı gerçekten. Biraz da Güney Ege'de var. Belki biraz da aşağıya ineriz. Ay, hoş geldin Ayvalık'a.
<laughs> Hoş bulduk. Yine yine yine. <laughs> Geldik.
Çöplüğümüze döndük.
<laughs>
Buranın havası bize bambaşka geliyor ya.
Enerjisi evet ya. Biz çok seviyoruz burayı.
Bu sefer bebişle geldik. Canım benim.
<laughs>
Güzellik. <laughs> Ay ya. Aşkım benim.
Yavrum benim ya. <laughs> Her yeri inceliyor.
Ya işte. Çocuk da ailesini seçmiyor.
<laughs>
Şimdi Ak Merkez'de böyle otuz bin liralık poşetle gezmek vardı. Ama anam baban seni <laughs>
Zavallım. Oradan oraya.
panelvanla gezdiriyor sürekli ortada oraya.
Paket gibi oldu çocuğum.
<laughs> Bak aşkım benim.
Paket gibi.
Bakışa bak ya.
<laughs>
Oh. Güzellik.
Saitçim dün akşam için teşekkür ederiz. Biz kaçıyoruz.
Aynen.
Hadi bakayım. Kolay gelsin. Kahveye geldik, kapalıydı. Dostlarımızın yeri. Biz mamayı yedik. Şimdi sıra Vera'da tabii. Bir mama yapalım. Devam.
Annesinin lokumu.
Ah be, keyfe bak.
Annesinin canı.
Karavanda mama, denize karşı.
Evet, aynen. Manzaramız şekil. <laughs>
Karavanda bebekle zor olmuyor mu diyenlere duyurulur. Olmuyor.
Böyle oluyor işte. Böyle oluyor. Değil mi güzel kızım? Değil mi canım kızım?
Ya bir gün şu flamingoları özellikle fotoğraflamak için geleceğim ama burada da yol nerede acaba? Duramıyoruz ki ya. Ayvalık çıkışında şunların güzelliğine bak. Pembe beyaz. Sevgili flamingolar, geleceğim yine.
Gece kaç saat uyursa uyusun. Mesela her sabah mutlaka mutlaka uyuması gerekiyor. Ama bu artık bir rutin oldu mesela onda.
Evet.
Şeyi karakteri oluşuyor yani.
Evet. Evet, büyüyor kızçemiz be.
Büyüyor gerçekten.
Vallahi büyüyor ha.
Maşallah maşallah maşallah. <laughs>
Canım benim.
Ya belli rutinleri oluşuyor mesela artık.
Ay.
Evet.
Benim de belli rutinlerim var. Altınova'ya geldik. Bir filtre kahve, bir deniz kenarı.
Evet, evet, evet. Mutlaka olmazsa olmaz.
Biraz da online işlerimi yapayım.
Olmazsa olmaz. Ay minik uyudu.
Uyudu mu? Ay canım benim. Coffee time.
Ay seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
Oo, masa ne güzel geliyor böyle be. Aa bak buraya yaslanırım. Çok güzel. Oh süper.
Ha, yalnız evet iyiymiş o.
Aa ne güzel.
Gayet iyiymiş gerçekten.
İşimi gücümü yaparım.
Baba çalışırken biz ne yapalım? Biz ne yapalım? Biz ne yapalım? Sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak. Say bak, say bak, say bak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on.
Arabadaki şarkılar da değişti arkadaşlar. Neler dinlerdik değil mi eskiden?
Aşkım.
Benim hanım ekstradan üstüne su eklemeden içemiyor filtre kahve.
Öyle bir hanım var, ne yapalım? Değil mi? Anne böyle be. <laughs> Anne böyle.
Hanım hanım, bardağım bittiyse <laughs> boşunu yıkayabilirim.
Efendim? Bitmedi henüz. İçiyor. İçiyorum, içiyorum.
Şşt kız, makamıma mı oturdun sen?
Dur, bu tükürükleri sileyim.
He? Büyü de sen kullan arabayı. Anandan bir ümit yok, cacık olmaz bundan. Kullanmayacak belli.
Ay beni sana mı şikayet ediyor baba?
Ya.
Ha, beni sana mı şikayet ediyor baba?
<laughs> Ayaklarını yiyeceğim senin.
Hı?
Şimdi diyeceksiniz koskoca karavanda mola verdiğinizde çocuğu niye orada oturtuyorsunuz? Yani şeyi oraya koyabiliyoruz şu anda. Burada izofixli bir bebek koltuğu var, o yüzden koyamıyoruz. Onu tak çıkar uğraşmaktansa orada boş bir yer var. İstesek o koltuğu da döndürebiliyoruz. Rahatsın.
Evet.
Bence de.
Ver uçta rahat.
Rahat hepimiz. Aa, kıyak.
Bunlar da rahat. Bunlar, bunlar, bunlar.
Mekan da güzel. Hop şöyle.
Ay vallahi çok güzel.
Burası Altınova sahil. Yazın tabii buralarda böyle kolay kolay duramazsınız. Hani kolluk kuvvetleri sizi buradan gönderiyor.
Can can.
Öyle bir şansınız yok, hani kalamazsınız. Ama kış mevsiminde her yer senin. E tabii artık sistem değişti. Böyle ikimiz aynı anda arabadan çok az çıkıyoruz. Ben birazcık sahile ineyim, sonra Esra sahile insin. Nöbetleşe. Sen ve ben kafe. Oo. Manzara çok güzel ama Midilli'ye karşı Altınova'da kışın böyle sahil kenarında kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Karavanı çekip, çünkü kimse buradan gidin yasak demiyor kışın. Yazın kovuluyoruz ama kışın rahat, her yer bizim. Bütün belediyeler artık buna bir çözüm bulmalı. Karavanlar için böyle kısa süreli ücretsiz konaklama noktaları yapmalısınız. Yapmalısınız. Var. Dünyanın birçok yerinde var. Karavan sayısı da hızla artıyor. Yapmalısınız. Bakalım Esra da deniz kenarına gelmek isteyecek mi? Çok soğuk, <laughs> bence istemeyecek. Soğuktan mı sıcaktan aynı anda nefret edebilen ender insanlardandır kendisi. Konuşamadım, kahvenin filtreleri ağzıma geldi.
Bebiko dedim ki artık nöbetleşe çıkıyoruz.
<laughs> Evet ya, ne yapalım?
Şimdi şey yapalım. Efes'e gidelim, antik kente. Önce ben gezeyim. Sonra sen gez.
Hava çok soğuk ama o yüzden değil.
Evet, hava soğuk.
Yoksa yani
Bebişi çıkarmayız.
yani çıkartıyoruz normalde de şimdi bu kadar hem deniz kenarı e, bayağı es- ağır esiyor yani. O yüzden gerek yok. Yoksa çıkartıyoruz normalde.
Değil mi?
Evet.
Silüetini yerim senin. Yandan yandan konuştun öyle.
Evet çünkü emziring.
Aha. <laughs> Karavan sıcacık. Neden sıcacık? Çünkü burada Webasto'ya bir basıyoruz. Hamam oluyor içerisi. Evet. Hadi biraz daha aşağı gidelim. Bu arada arabada hiçbir şey yok. Alışveriş yapmadık.
Evet ya, ne yapacağız? Alacağız.
Bilmiyorum. Alacağız artık. Hadi bakalım. Gidelim bir markete de. Merhaba. İyi akşamlar. Hoş bulduk.
Sola doğru girebilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ettim. Çok sağ ol.
Neyin üstüne?
Oo, yine muhteşem bir akşam yemeği yapıyorsun.
Ya
<laughs>
demedik mi hafif yiyelim diye. Çok ayıp ediyorsun şu an. Hafif yiyelim demedin mi?
Evet.
He?
O ne orada yeşil?
Ama üç dilim ekmek var hafif.
Hafif.
<laughs> Üçer dilim ekmekle pek hafif olmadı bu ama. Neyse. Ne?
Ağır yese, ağır yiyelim desen demek ki burada Trabzon ekmeğine tereyağı süreceksin. Hadi bakalım. O ne?
Ha, şöyle olacak. Ne ne?
Ha, avokado.
Avokado. Bak, sağlıklı işte.
Ha.
Avokado var. Labne var. İşte biraz zeytin. Ne yapalım şimdi, yemek yapamayacağız. O kadar yoldan geldik şey falan.
Evet, değil mi?
Ondan ötürü yani.
Evet. Bakıyorum mazota parayı yapıştırınca kaşarı Migros marka almışız. <laughs>
Evet aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü az evvel bir günde harcadığımız parayı e, şey yaptık. Böyle hala şurada inemedi aşağıya yani.
İnemiyor.
Gerçekten. Çok fena ya.
Bir şey diyeceğim. Bence biz de buna geçelim.
Efendim. Evet, rahat rahat.
Tamam mı?
Bence
Biz de <laughs> bebek mamasına geçelim.
Bence de.
<laughs> Değil mi kızım?
Mis gibi çok çok.
Ha?
Gerçi bebek mamasına geçelim diyoruz.
Değil mi kızım?
Bebek mamasının haddi hesabı yok yani parasının. Anam çok fena.
Akşam yemeği. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, ikimiz de bir boydayız, biz nişanlıyız. Böyle Limon ağacına günaydın diyerek uyandık kampta. Günaydın kızım. Aha, sana da. Kızım günaydın ya. Ay gülerek uyanıyor aşkım benim. Kızım ben bir keşif yapayım geliyorum. Böyle bungalovlarda kalabilirsiniz. Karavanla gelebilirsiniz. İnternet sitesinde çadırlar da gördüm. Ufacık böyle tatlış bir kamping. Bu elimde görmüş olduğunuz yumurtaları sevgili kamp sahibi hanımefendi dedi ki tavuklardan, bizim tavuklardan. Az önce tavukları besliyordu ekmekle. Çok acayip değil mi ya? Taze taze. İşte İstanbul'dan biraz uzaklaşınca gerçeği buluyorsun.
Oh be kızım, aferin sana.
Her anlamda gerçeği buluyorsun. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Nasılsın? Sizin evet bunlar. Sizin bunlar. Teşekkür ederiz bu nimetler için. Sana da. <laughs> Evet, yol zamanı geldi çattı. Ama önce panjurlarımızı bir açalım. Ne yapıyor, ne konuşuyor be? <laughs>
Ne, ne konuşuyor biliyor musun?
Ne?
Diyor ki yeter artık. Uykum geldi.
Yeter artık. Başlayacağım sizin karavanınıza.
İyi gezmeler. Çok mersi, görüşmek üzere.
Kahve molası. Ne zamandır yazışıyorduk. Foça'da karşılaşmak nasip oldu. En sevdiğim karavanlardan birisi bu. Ne haber abi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
Teşekkürler, iyiyiz.
Ne zaman geldiniz?
Ne zaman geldik? Vallahi biz dün geldik.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Hoş bulduk.
Biz böyle bebek olduğu için
Evet, iyi sağ olun siz. <laughs> Ben
arabadan çok uzaklaşamıyoruz.
Urla demiştin.
çıkamıyorum, evet.
Oraya kadar gitmedin yani.
Gitmedik gitmedik.
Dünden beri bir karar değişikliği falan oldu.
Baktık bir şey, yorgunuz biraz.
Çok fena ya.
Yolda biraz.
Yollar o kadar kötüydü ki.
Evet evet. Sizin nasıl gidiyor ya?
Güzel, biz bayağı alıştık ya. Çok alıştık yani.
Değil mi? Kaç gün oldu?
Bu, bu sefer ne oldu?
elliye varmış mıyız?
on beş, on beş, yirmi gün buradan oldu. otuz, elli gün falan oldu ya. elli elli beş gün oldu.
Oo süper.
Wow, harika.
Alıştık artık.
Ya gör gör elli gündür bak.
Biz yeniyiz ama. <laughs> Siz bayağı şey, e, çok uzun zamandır alışmışsınızdır yani.
Çok güzel. Evet ama elli gün biz hiç çıkmadık
Aa,
Evet.
yani, öyle bir şey.
gerçekten.
Tabii tabii.
Evet elli gün çıkmadı.
Çünkü şey, e, evlendiğiniz zaman videoları gördüm, çok tatlıydı. O zamandan beri zaten dedim herhalde çok uzun zamandır karavancısın.
Sağ ol, çok çok mersi. Yani uzun zamandır evet ama.
Ama kiracıyız hep.
Evet.
Evet.
<laughs> Ne var
Maşallah.
Bir aşkım.
Bebek de nasıl geçiyor şu anda?
Merhaba diyorlar
Ya.
Bebekle çok güzel geçiyor.
sana. Merhaba diyorlar.
Hiç problemsiz.
Ay Allah bağışlasın.
Sağ ol, çok mersi.
Yaz olsa daha iyi olacak tabii de.
Evet ya.
Kışın çok çıkaramıyoruz.
Yazın avantajı çok başka.
Bizim de aslında dezavantajımız o oldu. Kışın başlamış olduk karavana.
Evet.
Hı hı.
Evet. Siz nasıl karar verdiniz buna?
Biz nasıl karar verdik? Şimdi biz önce şey yaptık, hani hayatı bir mobilleştirelim dedik.
Bir hatırladı ilk.
Hı hı.
Nereden başlayalım diye. Ee, önce tekneye aslında geçecektik. Biz yelkenliği de çok seviyoruz, denizi de çok seviyoruz. Dedik tekne alalım. Gittik eğitimlerimizi falan aldık, araştırmalarımızı yaptık. Fakat tekne sirkülasyonu ülkemizde çok kötü, yurt dışından ağırlıklı. Ee, o topa da girmek istemedik. Bilmediğimiz alan olduğu için o tip işlere çok girmeyi istemiyoruz. Dedik o zaman karavanla bir mobilleşelim. Ee, karavanı alalım mı yapalım mı derken benim babam aslında e, ahşap ustası, tabii şu an o işi yapmıyor fakat e, göz de var.
Kesinlikle.
Karavanı biz yapabilir miyiz diye düşündük. Her şeyine baktık. Babam da bu konularda şey, çizin bana getirin, e, gerisi bende şeklinde.
Ne güzel.
E, gittik. Bizim Giresun'da da evimiz var. Onlar orada yaşıyor zaten. Alt katımızdaki garajı şey yaptık.
Aa,
Oo süper.
Garajı
E,
harika.
atölyeye çevirdik.
atölye yaptık.
Harika. Ne güzel.
Biz beş ay kaldık ama karavana orada üç ay gibi bir zaman harcadık. üç ayda e, içine A'dan Z'ye yaptık.
Anneciğim.
İlk ustaya gidişimiz Webasto taktırmak içindi. Her şeyini biz yaptık yani baştan sona.
Oo çok iyi, çok iyi.
Şimdi de keyifle geziyoruz. Gayet keyfimiz yerinde.
Ama el ayarı babanın çok iyi gerçekten.
Ay.
<laughs>
Vallahi çok iyi. Yani severek takip ettim.
Tabii.
Çok şey, ince işçilik yapar.
Evet, evet.
Beğenmediği bir şeyi bozar tekrar yapar gibi. O yüzden e, çıkan sonuç da güzel oldu.
Zaten bizim öyle bir şansımız olmasaydı biz muhtemelen girişmezdik böyle bir şeye ya.
Girişmezlik doğru.
Tabii.
Yani dışarıya yaptırma konusunda hani ustalarla anlaşmak, işi sürdürülebilir kılmak ne kadar zor. Onu çok iyi biliyoruz. O yüzden girmezdik yani o işe.
<laughs> Ben de çok iyi biliyorum.
Bilmez miyim? <laughs> Evet.
<laughs> Peki e, karavanda bulaşık yemek işleri nasıl gidiyor?
Ya aslında şey, e, bir rutine döndükten sonra alışkanlık kazanıyorsunuz ama şey, e, çok hmm, böyle en zorlu kısmı diyebilirim ya. Yoksa diğerleri hep alışılacak şeyler ama biraz sürekli yemek, sürekli
Değil mi?
Bir de biz evdeki yemek kültürünü karavana şey yaptık yani uyarladık.
bulaşık, sürekli yemek.
Karavanda daha işte e, basit yemekler yapalım değil de evde ne yapıyorsak yani şu anda da onu yapıyoruz karavanda. E, şey değil yani alan çok darlamıyor bizi.
Hı hı.
Hani hiçbir tahmin ettiğimiz kadar zor olmadı gerçekten.
Ya bir de o küçük e, forma Şöyle söyleyeyim, bir haftada alışıyorsunuz.
Güzel ya.
Evet evet aynen.
Gerçekten hani evet, ilk haftalar böyle bir e,
Gerçekten öyle. Bir hafta yeterli oluyor.
Evet evet.
basıyor. Ondan sonra
Ya şimdi karavanı daha önce deneyimlememiş insanlar şöyle dışarıdan baktığında şey diyor ya bu çok küçük değil mi diyor.
Evet.
İçeriye davet ediyorsun, bir kahve yapıyorsun, oturuyor, etrafa bakıyor, bir ayağa kalkıyor, dolaşıyor. Aslında yeterliymiş şeye dönüyor.
Yeterli tabii ki yeterli. Aslında insan her şeye alışıyor zaten
Evet evet aynen.
Siz
de yani.
Güzel.
Antalya'ya doğru mu çevirmiş oldunuz aslında? Antalya'ya mı doğru gidiyorsunuz yoksa?
Ya
Antalya'ya doğru gidiyoruz aslında. Ama hani son noktamız belki Marmaris, Selimiye tarafları falan olur, Bozburun.
Hı? Ha, süper, aynı yere gidiyoruz. Ne kadarlık bir plan?
Evet.
çok az ya.
Bizim şey ya, daha yedi sekiz günümüz var. Döneriz sonra.
Evet, onun oyunu var
Hı.
Oyunum var yirmi
çünkü.
Ha, anladım
sekizinde
Evet.
pardon.
mecburen.
Hmm.
O yüzden hızlı hızlı biraz da gidiyorsun.
Biz evet.
Evet, hala böyle
Biz
<laughs>
çalışıyorum.
her zaman öyle koştur koştur yani.
Anladım.
Hani
Tam o arada zaman değerlendiriyorsun.
Evet.
evet.
Güzel.
Sonra da zaten sömestr başladı. Şimdi kalabalıklaşacak her yer.
Değil mi?
Aa evet.
Doğru doğru. Aynen öyle.
Ama biraz planlarken zaten o kısımlar da tercih ediliyor. İşte bilerek, yani bilinçli olarak değil mi?
Evet, evet.
Daha böyle huzurlu olduğun yere doğru yöneliyorsun
Hı hı.
Evet, evet.
karavanla.
Bir de şey var bizde mesela, atıyorum beş gün şeyde kaldıysak ıssız bir yerde en az iki üç günde bir şehre inip orayı
Canım.
Değil mi, değil mi?
bir kendimizi tazeleyip bir enerji alıp <laughs>
Evet, o eski kirlenmişliği bir hatırlamak istiyor insan ya. Evet ya.
Ama şey, şey çok enteresan oldu.
o da iyi geliyor aslında.
Mesela biz bir ay kaldık işte Ege'yi böyle bir gezmeye başlamıştık. Sonra biz bir hafta bir İstanbul'a kaçtık. İstanbul'da da Kadıköy'de işlerimiz vardı. Kadıköy'e bir girelim dedik.
Ay eyvah eyvah. <laughs>
Yok ilkin yani biz karavana dönelim tekrar
Evet evet aynen öyle.
Evet ya, evet.
diye.
O öyle oluyor.
Muhabbeti geçti biraz.
Ya Derya o kadar alıştı ki geçen bir cümle kurmaya başladım, yarıda kestim cümleyi.
Alışıyor insan. Yanlış anladım ben.
Şey dedim, e, kampımız son bulabilir dedim. Hani atıyorum su eksilmişti o zaman. Onu e, şey yap, yaparak, anlatarak baş...
Ben şey ani toplantısı çıktı biz dönüyoruz falan zannettim.
Hayır.
<laughs>
Nasıl yani?
Hayır dedim, istemiyorum, gitmeyelim. Yok yok.
Peki işler neydi sizin?
Ben de gerçi dönmek istemiyorum. Şimdi ben, bizim bir şirketimiz var Pointer adında. Orada biz şirketlere e, web ve mobil tabanlı yazılım geliştiriyoruz.
Oo, süper.
Dolayısıyla bizim işimiz uzaktan, her zaman uzaktan
Gezerek ya, evet.
Evet, bilgisayar üzerinden.
yönetiliyordu.
Ben de sosyal medya kısmındayım.
Harika.
O
Harika.
Oo, tamam.
yüzden biz bayağı masa başı her yerde
Tabii tabii. Yani şu an
Süper.
çalışabiliyoruz.
yani geçen şeyde jandarma geldim.
Ofisiniz, eviniz.
E, Pisa koyunda.
Hı hı.
Üçüncü günümüzü sanırım. Ya sıkılmıyor musunuz üç gün falan dedi. Mesela şey dedik orada, hani o kadar yoğunuz ki şu plaja inip yürümeyi böyle akşama doğru bir saat anca yapabiliyoruz.
Ya. <chuckles>
O yüzden aslında zamanın nasıl geçtiğini de anlamıyoruz. Güzel geçiyor bizim için.
Bir de insan o Pisa'da orası harika değil
Pisa'ya gitmeden önce de sizin videonuzu izlemiştik.
Aa.
Hatta galiba
Evet evet.
mi ya?
aynı yerde konumlandık değil mi?
Hı.
Aa,
Çok,
Evet evet aynen
süper.
biz de çok beğendik.
aynen.
Çok güzel değil mi?
Çok çok güzel.
Denize girmek istemedim mi bu
Ah.
Ya inanılmaz görüntü.
havada bile, değil mi? Çekiyor orada, acayip bir şey o deniz ya.
Gerçekten öyle. Cam gibi bu mevsimde bile.
Kumu, suyu çok güzeldi.
Evet, Esra'nın en sevdiği deniz oldu orası, değil mi?
Evet ya gerçekten.
Kumu da çok iyi değil mi? Pudra şekeri gibi kum ya.
Evet. Evet ya.
İnanılmaz ya.
Bir de e, aynı şekilde ikinci de Adrasan Suluada değil mi?
Orası birinci benim için.
Orası birinci, evet.
Adrasan.
Harbi mi? Hemen.
Evet, Adrasan
Aa, oraya mutlaka.
Adrasan'a hiç gitmedik ya.
Adrasan güzeldir.
Mutlaka yani.
Yani şeyden, Fethiye'den diğer tarafa geçmedik hiç.
Sulu Adaya mutlaka gidin.
Şimdi e, ben karavanın içini biliyorum. Şimdi bakmak da istemiyorum. Sevmiyorum öyle herkesin karavanına bakıp
Evet,
Yo gel bak ya.
evine.
çat diye, evet.
<laughs>
Buyurun.
E, yani
Bak bak.
<laughs> Gerçekten.
bakabilir miyiz?
Tabii tabii. Ne demek ya, buyur.
İyi, bakabilirmişiz.
Koymuştum ya.
Ya çok
Valla.
Evet.
Ay.
tatlısınız. <laughs>
Ama karton bardaklarımız var. Alırız çayınızdan.
Alır gideriz valla.
Tamam tamam yapalım yapalım. Bizde de var.
Ha?
<laughs> Hayır demem.
Tamam süper.
Sen nasıl bir insan çıktın ya? Alır gideriz vallahi.
Böyleyim ya çok. <laughs>
Direkt
Ya çok güzel.
Tabii tabii
basabilirsin oraya.
Şu paspasa
basabilirsiniz.
Bas bas.
basabilir miyim?
Ha?
Tamam, zaten paspastan çekerim.
Ya taşa da basabilirsiniz.
Çaktırmayın. Bu kapının modelini sizden çaldım ben.
Sizin kapıya.
<laughs> Çok iyi be. Ofis, mutfak, tuvalet,
Çalışma.
Orayı da açabilirsin, müsaittir.
banyo.
Tabii ki.
Çok iyi. Çok iyi.
Beğenmenize çok sevindim.
yetmişe yüz yirmi miydi bu?
yüz on.
yüz on.
yüz on.
Aynen öyle. yetmişe yüz on arası.
Ben bayağı seksene yüz kırk yaptım.
Oo süper.
Bebeği yıkayabilmek için.
Tabii tabii.
Aa doğru.
Evet.
Güzel.
Doğru.
Ya çok iyi be.
Videolarda gördüğünden farklı mı?
Farklı.
<laughs> Değil mi?
Ah.
Çok daha tatlı.
Evet, evet.
Yani şimdi bazı malzemeler videolarda güzel çıkabiliyor. İşte ne bileyim detaylar, işte e, hafif çatlaklar, şunlar bunlar videolarda gözükmüyor ama şu an gerçekten hani e, müthiş bir işçilik var.
Evet.
Selamlar babaya.
<laughs> Sebahattin.
Vallahi süper süper el işçiliği var.
<laughs>
Güzel olmuş. Elinize sağlık. Biz bir e, komşudan çay alacağız.
<laughs> Tamam.
Oo!
Ay ay.
Eyvah eyvah.
Ya süper ya.
Ya inanamıyorum gerçekten.
Gerçekten çok isterdim ki kabak tatlımız olsun.
<laughs> Olsun olsun. Yani demlik çayı bile bize muhteşem.
Aa, demliksiz olmaz.
Bak yağmur başladı.
Yağmur başladı. Evet. İyi mi böyle? Ben çocuğa bakıyorum. Oh.
Ya baksana Esra.
Evet.
Söyledi, ötekini tutmuyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Bilen bilmeyen.